Veysel Yanlış.
Veysel Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Özcan Işıklar.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler. Hasan Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
He?
Yerel seçimlerde CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
CHP. Kim olursa olsun.
Peki, teşekkürler. Bilir miyim?
Fezail Beyse.
Fezai Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Kime?
Kimi aday olarak görmek istersiniz?
Bizim şimdiki başkanımızı.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
Celal.
Efendim?
Celal.
Celal Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Kime adayımı görmek isteriz?
Evet, adayları saymamı ister misiniz?
Yani başkan adayı mı yoksa belediye başkanı?
Belediye başkanlık.
Vallahi onların seçeceği kişiyi kabul ediyoruz.
Peki, teşekkür ederim. <laughs> İsminizi öğrenebilir miyim? Fatma. Fatma Hanım, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an hiçbir fikrim yok.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dursun Ankara. Dursun Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Silivri'de CHP olur, başka bir şey olmaz.
Peki CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
O zamanki durum bilir.
Peki, teşekkür ederim.
Silivri'den AK Parti
Aday olursa Saffet Sert'e oy vereceğim. Parti önemli değil.
Peki, teşekkürler. Yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Genel seçimde mi?
Yerel.
Genel.
Yerel. Belediye başkanlık seçimi.
Belediye başkanları mı? Evet. Eğer ki Hüseyin olursa AK Parti'den atacağım.
Peki, teşekkürler.
Metin olursa CHP'de şey atacağım, Selami atacağım.
Peki, teşekkürler. Nerede hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
Peki CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Başkanımıza.
Peki, teşekkür ederim. Tülin Bey, Tülin Hanım, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AKP.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Burada mı?
Evet.
İşte ben ona cevap veremeyeceğim.
Adayları saymamı ister misiniz?
Yavrucuğum, ben buraya ilk geldiğim zaman AKP'de belediye yani idareci, çok memnunduk. Ama şimdi 4 senedir.
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Nerede hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi AK Parti olabilir.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Hüseyin Turan gene olur yani.
Peki, teşekkürler. Tamam.
İsmim Sevim Dönmez.
Tamam. Sevim Hanım, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye oy vermeyi düşünüyorum.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Yani Özcan Işıklar'ı beğeniyorum. Yine kalmasını isterim.
Peki, teşekkür ederim.
Atlen Akçer.
Efendim?
Atlen Akçer.
Beyefendi, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Özcan Işıklar'a.
Peki, teşekkür ederim.
Yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Genel seçimde mi?
Yerel.
Genel.
Yerel. Belediye başkanlık seçimi.
Belediye başkanları mı?
Evet.
Eğer ki Hüseyin olursa AK Parti'den atacağım.
Peki, teşekkürler.
Metin olursa CHP'de şey atacağım, Selami'ye atacağım.
Peki, teşekkürler. Nerede hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
Peki CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Başkanımıza.
Peki, teşekkür ederim. Vermeyi düşünüyorsunuz?
AKP.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Burada mı?
Evet.
İşte ben ona cevap veremeyeceğim.
Adayları saymamı ister misiniz?
Yavrucuğum, ben buraya ilk geldiğim zaman AKP'de belediye yani idareci. Çok memnunduk. Ama şimdi 4 senedir.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nerede hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi AK Parti olabilir.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Hüseyin Turan gene olur yani.
Peki, teşekkürler. Tamam.
İsmim Sevim Dönmez.
Tamam. Sevim Hanım, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye oy vermeyi düşünüyorum.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Yani Özcan Işıklar'ı beğeniyorum. Yine kalmasını isterim.
Peki, teşekkür ederim.
Atlen Akçer.
Efendim?
Atlen Akçer.
Beyefendi, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Özcan Işıklar'a.
Peki, teşekkür ederim. Partiye oy vermeyi AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
AK Parti'ye. Kimi?
Adayları saymamı ister misiniz?
Say.
Peki. Metin Karakaş, Hüseyin Turan, Ahmet Yağcıoğlu, Emrah Maşalıcı ve Tahir Sert.
Vallahi hangisi olsa fark etmez. Hepsini tanıyorum. Hepsi.
Tanıyor hepsini.
Arkadaşım. Onun için seçim yapmıyorum. Hepsi.
Peki, teşekkür ederim. Muharrem Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Say bakalım adayları bir göreyim.
Peki, sayayım. Metin Karakaş, Hüseyin Turan, Ahmet Yağcıoğlu, Emrah Maşalıcı ve Tahir Sert.
Ahmet
Aday adayları onlar.
Emrah Maşalıcı kim tanımaz ya? Metin Karakaş.
Peki, teşekkürler. Değil mi adınız? Mete Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Vallahi Tahir Sert'i görmek isterim. Hüseyin Turan da olabilir.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür.
Emin Hanım, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
CHP'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Kim varsa şu an onu.
Peki, teşekkürler.
Miyim?
İsmail.
İsmail Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimlerde hangi parti? Yani bu ölçü olarak hani adlandıracak olursak bunu hangi ölçüye göre vereceğimizi söylersek yani burada etraftaki hani bir belediye seçimlerinde, bir yerel seçimlerinde göz önünde bulundurulacak tek şey hani insanların refah seviyesini biraz daha yükseltmek adına olacak şeylerdir. O da hani burada düzenlemeler olsun, çevre düzenlemeleri hakkında gerçekten de güzel şeyler yapıldı yani Silivri biraz daha güzelleştirildi. O yüzden ben devamını yani devam kılmasını söylerim bu işin yani devam edebilir yani. O yüzden de yani CHP'ye veririm gönül rahatlığıyla.
Peki CHP'den kimin aday olmasını istersiniz?
Valla onun hakkında pek bir genel bilgim yok yani genelde.
Ben size adayları söyleyeyim o zaman. Aday adayları Özcan Işıklar, Hüseyin Turan, Pardon, Hüseyin Şahin, Abdullah Yıldırım ve Selam Değirmenci.
Özcan Işık dersen Aynen. Yani ben Özcan Işıklar'ın devam etmesini gönülden isterim. Çünkü hani dediğim gibi yerel seçimlerde öyle göz önünde bulundurabilecek ben pek bir şey göremiyorum yani açıkçası insanlara biraz daha rahat ettirebilecek bir ortam sağlanması daha mantıklı oluyor. Daha mantıklı geliyor bana. Yerel seçim sonuç olarak. Yani o yüzden düzenlemeleri ben yerinde buluyorum yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Orada biraz düşünmemiz lazım.
Düşünme, şimdiden kararını vermişsin diye.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer ki bizim bir başkanımız var, eski başkanımız Ahmet Yağcıoğlu. O çıkarsa oy onun. Çıkmazsa Özcan Işıklar'ın.
Peki, teşekkürler.
Ben açık söyleyeyim.
İbrahim Mercan.
İbrahim Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla AKP dışında bir partiye vereceğim.
Peki, teşekkür ederim. Işığı kendine aldı. Adınızı öğrenebilir miyim?
İrfan Öztanç.
İrfan Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
AK Parti'den kimi aday olarak görmek istersiniz?
Tabii ki Emrah Maşalıcı.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Erol Gençoğlu.
Erol Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
AK Parti'den kimin aday olarak gösterilmesini istersiniz?
Valla aday olarak kimin olduğunu bilmiyorum ama hizmetlerinden dolayı ona vermek istiyorum.
Ben size adayları saymamı ister misiniz? Metin Karakaş, Hüseyin Turan, Ahmet Yağcıoğlu, Emrah Maşalıcı ve Tahir Sert. Aday adayları şu anda bunlar.
Valla Bir tane vardı, bir saniye bakayım. Metin Karakaş.
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
İyi günler. Seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AKP.
Peki AK Parti'den kimin aday olmasını istersiniz?
Silivri'de mi?
Evet.
Kim aday? Adaylar kim?
Aday adayları arasında Metin Karakaş, Hüseyin Turan, Ahmet Yağcıoğlu, Emrah Maşalıcı ve Tahir Sert var.
Hüseyin Turan.
Peki, teşekkür ederim. Bilir miyim?
Zekai Ertürk.
Zekai Bey, yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Halk Partisi.
Halk Partisi.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler.